İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Abdullah Hayderi rahmetullahi aleyh. Tövbeyi geciktirmeyin. Allah adamlarından olan bu mübarek zat her gün sevdiklerine ederdi çok nasihat. Derdi ki, Müslümanın büküktür boynu daim. Der ki, bu günahlarla ne olur benim halim? Onun Rabbine karşı mahcuptur gönlü her an. Allah korkusu ile kaçınır her günahtan. O iyi işlerini unutur tamamiyle. Lakin günahlarını unutmaz bir an bile. Bir günde buyurdu ki, saadete kavuşmak bu nefis engelini aşmakla olur ancak. Müslüman zaman zaman demeli ki nefsine, senelerdir uydun hep heva ve hevesine. Ey nefsim, keyfin için münasip ne ki buldun, kullandın fütursuzca, yedin, içtin, uyudun. Bunca yıl tatmin ettin her istek ve arzunu. Şimdi kesin olarak terk edeceksin bunu. Kötü arzularının terk edip her birini, artık hep ibadete vereceksin kendini. Zira ben bilirim ki sen ahmağın birisin. Hep ateşe götüren işlerin talibisin. Ne yapsan hep pişmanlık olur neticesinde. Bıraksam yanacaksın cehennem ateşinde. Öyleyse beri gel ki şu günah eşiğinden kurtulasın mahşerde cehennem ateşinden. Bir günde buyurdu ki, tövbe edin muhakkak. Zira tövbe edeni affeder Cenabı Hak. Tövbeyi sırf günahta lazım bilme kendine. İbadet yapınca da lazımdır tövbe yine.
İbadeti beğenmek olur gurur ve kibir. Bu dahi günah olup tövbeyi gerektirir. Bir alim kendisini gayriden bilse iyi, bu dahi günah olup gerektirir tövbeyi. Mü'min her adımını atarken bile hatta günah işlerim diye titremeli adeta. Köle efendisine hizmette etse kusur, ona mükafat değil, bir ceza lazım olur. Kul da Rabbine karşı bir kusur işlemekten korkmalı, titremeli cehenneme düşmekten. Halis kul bu korkuyla geçirir günlerini. İdam mahkûmu gibi görür her an kendini. İşlediği günahlar hatırından çıkmaz hiç. Bunun ızdırabıyla bulamaz huzur, sevinç. Azaba yakalanmak korku endişesiyle geceleri kalkarak ağlar hep gözyaşıyla. Günahım affolmazsa ne olur halim acep diye düşünerekten gözyaşları döker hep. O kulun bu haline gıpta eder melekler, övünür onun ile basıp geçtiği yerler.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, hastalık hediyedir. Hastalık, fakirlik, iftiraya uğramak gibi dert ve belalar kemendi mahbuptur. Yani Allahü Teala'nın sevdiklerinin boynuna kendisini unutmasın, dinin dışına çıkmasın, cehenneme gitmesin diye attığı kementtir ve rahmeti ilahidir. Böyle bir kimse şeytana, nefsine veya kötü arkadaşa aldanarak dinin dışına çıkmak üzereyken kement daralıp boynunu sıkar, boğulacak gibi olur ve geriye döner. Yani kendisini helak edecek bir şey yapamaz. Dert ve bela, günahların çokluğuna değil, çok affedildiğine alamettir. Hepimiz zaten çok günahkarız. Hatta Allahü Teala'yı unutarak aldığımız verdiğimiz her nefes günahtır. O halde Cenab-ı Hakk'ın dert ve bela verdiği kullar affetmek istedikleridir. Günahlarını dökmek, sabrını ölçmek istedikleridir. Sebepler neticeye göre değerlendirilir. Dert ve bela affolunmaya sebeptir. İyidir. Ama istemek doğru değildir. Nitekim Peygamber Efendimiz Allah'tan dert ve bela istemeyin, verirse de şikayet etmeyin buyurmuştur.
Ya Rabbi, bana dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Beni cehennem azabından koru. Ve Ya Rabbi, senden sıhhat, afiyet ve kaderine rıza istiyorum diye de dua etmiştir. Biz de böyle dua etmeliyiz. Hastalıklar Allahü Teala'nın mümin kuluna hediyesidir. Hediye sevilene verilir ve hediye veren de sevilir. Büyüklerimiz dert ve beladan aldıkları zevki sıhhatten, rahatlıktan alamamışlardır. Onun için sabretmeli ve şikayet etmemelidir. Hasta olan kişi sabrettiği takdirde sevap kazanır. Ecir sabreden içindir. Mesela bir kimse bize bir hediye verse, biz de teşekkür etmek yerine şöyle yaptın, böyle yaptın diye olmadık laflar söylesek, sonra da ben o kimseyi çok seviyorum desek, kim inanır? Onun için halinden şikayet etmek hiç iyi değildir. Bilakis demek ki Rabbim beni sevdi, beni affetmek istedi ki bana bu hastalığı verdi diyerek verilen dert ve belanın bir hediye olduğunu bilip sevinmeli ve kıymetini anlamalıdır. Bu hal üzere olmanın alameti de sabırdır. Halinden şikayet etmemektir. Hüküm neticeye göre verilir. Bir kimsenin yaptığı bir şey hakkında hüküm verileceği zaman o şeyin sonucunu görmek lazımdır. Sonucunu görmeden hüküm vermek doğru olmaz. Mesela hastalık her şeye manidir. Onun için de neticesi düşünülmediği zaman hastalığın kendisine iyi denmez, talep de edilmez. Peygamber Efendimiz, "Ya Rabbi bana sıhhat ver, afiyet ver" buyuruyor. Peygamber Efendimiz böyle sıhhat, afiyet isterken biz hastalık isteyemeyiz. Böyle bir talebimiz yokken hasta olursak da şu gibi neticeleri vardır. bir. Günahları döker. iki. İnsanı dünyadan soğutur, ahirete yaklaştırır. üç. Ahirette, cennette büyük nimetlere kavuşturur. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, dünyada dert ve bela, hastalık, eziyet, üzüntü çeken ve sabreden Müslümanlar, ahirette çok sevaba kavuşacaklar. Onlara cennette çok yüksek dereceler, çok yüksek mevkiler, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği çok kıymetli büyük köşkler verilecektir. Öyle nimetlere kavuşacaklar ki, dünyada bu acı ve ızdırabı çekmeyen Müslümanlar bunları görecekler de imrenecekler. Ah keşke dünyada bizim bütün vücudumuzu doğrasalardı, etlerimizi lime lime kesselerdi de o acıları bunların çektiğini biz de çekseydik ve onlara sabretseydik de şimdi bugün biz de şu nimetlere, şu yüksek derecelere kavuşsaydık diyecekler.
O halde hastalığın neticesi çok güzeldir. Bu yüzden hastalık kötüdür de denmez. Esasında hastalık bir nimettir. Farz edelim ki bir yere yürüyerek iki ayda, arabayla iki günde ve uçakla iki saatte gidiliyor. Allahü Teala'nın rızasına kavuşurken de sağlıklı bir insan yürüyerek giden gibidir. Bacağı kırık veya biraz hasta olan arabayla giden gibidir. Daha çok hasta olansa uçakla giden gibidir. Herkesin iki ayda varacağı yere iki saatte varır. Yani hastalık aynı menzile süratle kavuşturan bir araçtır. Allahü Teala bunu sevdiklerine verir. Öyleyse hastalık gelirse bu lütfi ilahidir, merhamettir, bunun kıymetini bilmemiz lazımdır. Fakat istemek yanlıştır ve tedavi olmak sünnet. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz, daha önce de sormuştuk bununla ilgili sorular ama yine göndermişler. E, muayyen haldeki bir hanım Kur'an-ı Kerim'i eldivenle tutabilir mi? Ya böyle yapanlar varmış.
Şimdi okuyamaz bir kere.
Okuyabilir mi?
Eldivenle de tutamaz, okumak için öyle almaz da okuyamaz da. Ancak ne olur? Bunu mesela bizim ninelerimiz, annelerimiz de bilirdi. Diyelim ki muayyen halindedir. Veyahut da normalde muayyen halinde değil de namaz abdesti yok. Ama e, bir yerlere temizlik yapıyor, orada mushaf var. Onu böyle şey yaparken hani temiz havluyla tutuyor, kaldırıyor. Ona izin verilmiş. Onu yapıyorlardı. E şimdi muayyen halinde herhangi bir zaruret yok. Eline eldiven giyecek, onu alacak. E ne yapacak? Sonra açacak. E sonra ne yapacak? Okuyacak. Yok öyle bir şey. Caiz değil.
Evet. Bir başka dinleyicimiz de enteresan bir şey bildiriyor. Bulundukları yerde bir ilçede e, bir tane adam varmış, e, hoca diyorlarmış buna. Müezzinlik falan da yapıyormuş camide. Belki fahri olarak yapıyordur, resmiyeti var mı bilmiyorum ama çok diyor böyle e, şeytanın maskarası olmuş bir adam diyor. Gençlere falan da yalan yanlış bilgiler veriyormuş, yol saçma sapan şeyler söylüyormuş. E, bu ezan falan okurken işte mikrofonun başında tabii önce e, internette canlı yayına başlıyormuş, önüne şeyi açıyormuş. Ezanı işte bu şekilde kendisini böyle çekerek ezan okuyormuş falan. E, ondan sonra bunu diyor ben diyor şeye bildireceğim diyor. E, mü, mü, müftülüğe.
Bildirsin. Tabii bildirsin.
Yaptığı şey uygun değil zaten yani adam.
Tabii canım. Uygun değil tabii. Bildirsin. Müftülükte ne iş, e, ne iş yapıyor? Kontrol etsinler adamlarını. Fahri yapıyorsa da aynı şekilde ona yaptırtmasınlar.
Ee, bir başka dinleyicimiz de bir grubumuz var diyor, bir hanım dinleyicimiz. Gruptaki arkadaşlarla her ay e, cüz dağıtılıyor. Okuduğumuz cüzleri bir ablamıza hediye ediyoruz. O da duasını yapıyor. Ee, ben de diyor ayrıca kendim hatim okuyorum diyor. Grup için okumuş olduğum cüzler diyor hatme dahil edilir mi?
Yani orayı okuduysa hatme dahil edebilir tabii. Çünkü onu defalarca şey yapar. Mesela diyelim ki grup için okucu on beşinci cüzü okuyordu da bu on dördüncü cüzü bitti ya on beşi zaten okuduydum deyip geçip on altıncı cüze geçebilir mi? Geçebilir. Ne olur? Bir defa okumuş olur. Ama tekrar okursa ayrıca e, bu okumasının da e, şeyi e, sevabı hasıl olur.
Evet. Bir başka dinleyicimiz e, yine buna yakın bir sorusu var. E, okuduğum cüzler diyor hatmime e, sayılırsa diyor, işte bununla ilgili devam etmiş sorusu. E, alacağım cüzleri kendi hatim sırasına göre mi almalıyım? E, mesela işte beşinci cüzdeyim diyor. beş, altı ve yediyi diyor e, alsam olur mu diyor.
Alabilir. Okuma zamanı yoksa alabilir.
Yani e, on ikinci, on üçüncü cüzü alsa bir mahsur olur mu?
Olmaz. Olmaz.
O cüzlere geldiği zaman e, orayı atlaması mı gerekiyor?
Atlayabilir. Atlayabilir de yani bir defa okumuş olur. Bir defa okuma durumu söz konusu olabilir.
E, bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var efendim. E, bir kefen konusu e, var. Dinleyicimiz diyor ki e, bir fıkra gibi bir olay bu da yani. E, bir cenaze olmuş da cenaze de işte kefenlenmiş neyse. Tam gideceği zaman kefenin bir yeri veya defnedilirken kefenin böyle ayak kısmı falan bir yerden açılmış galiba. Oradan birisi de demiş ki e, cenazenin şeyi bozuldu, e, abdesti bozuldu. O açılınca, kefen açılınca. Böyle bir şey var mı yani?
Böyle bir şey yok. Çünkü abdesti bozan hal değil. Yani orada cenaze uryan bile kalmış olsa, olur ya tabuttan mesela giderken devrildi, düştü, e, şeyden çıktı söyleyiver. E, üzerinden de kefen sıyrıldı. Uryan kaldı. Bu ister aynı şekilde ölü için olsun, ister diri için olsun, çıplak kalmak abdesti de guslü de bozan hallerden değildir. Ha günahtır, o ayrı mesele. Ha, cenazeyi ölen birisinin aynı şekilde cesedini öyle mahrem yerler açacak şekilde düşürmek, şey yapmak falan o uygun değil. O uygun değil. Ama kadın olsun erkek olsun defnederken şey yaparken ola ki e, kefeni şey yaparken oradan kayma olmuştur. Ayağı gözükmüştür, başı gözükmüştür falan. Abdestine de guslüne de bir zarar vermez. Adama sorsam bunu nereden okudun diye.
Hani zaman zaman aynı şekilde biz onu şey yapıyoruz. E, bir dinleyici bir me- mesaj göndermiş. Ben de yazdım. Bu hangi kitapta yazıyor biliyor musun diye. Da ben bilmiyorum, sen biliyor musun diye. <laughs> Bilmiyorum diye göndermiş. Şimdi adama sorsan dese ki ya arkadaş bu hangi kitapta yazıyor? Öyle canım işte falan. Öyle değil o. Allah Teala'nın dini hakkında bilmediğin şeyi söyleme. Nerede okudun? Hangi kitapta okudun? Yani kefeni çekip aldığın zaman gusül gerekir veyahut da abdest bozulur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Halk arasında da, e, canlarda da yaygın. Mesela kadın, aa başım açıldı abdestim bozuldu. Ya ne alakası var onun? E çok özür dilerim. Bir kadın abdest alsa veyahut da gusül abdesti alsa, uryan olarak dışarı çıkmış olsa ne guslü bozulur ne abdesti bozulur. O şekilde çıkması günahtır. Ayrı mesele. Ama abdestine ve guslüne zarar vermez bu hal. Yani dört mezhepte de abdesti bozan hallerden değil, guslü bozan hallerden değil o. Günaha girer, o ayrı bir mesele.
Kaldı ki öbürü ölmüş artık, yani onun bu sorumluluğu yok.
Tabii. Yok.
Yani abdest sorumluluğu yok yani.
Tabii yanlış, yanlış söylemiş o.
Ee, bir başka dinleyicimiz de e, diyor ki e, şu işim olursa işte şu bir hayvan keseceğim diye adakta bulundum. O adağı yapmasam, o iş olduktan sonra, yani adak yerine geldim. O adağı yapmasam diyor, o iş bana hayırlı olmaz mı? Böyle bir mana mı çıkar burada?
Yok değil. Sen Allah-u Teala'ya bir söz verdin. Şu işi yapacağım, şu işim olursa üç gün oruç tutacağım dedin. Veyahut da beş yüz lira aynı şekilde fakirlere tasaddukta bulunacağım dedin. Veya bir hayvan kesip fakirlere dağıtacağım dedin. O işin de oldu. O işi yapmak artık dinen vaciptir, emirdir yani. Yapmazsam ne olur? İşin hayırlısı değil. Yapmadığın için ahirette ceza göreceksin. Ahirette ceza göreceksin. Önüne koyacaklar. Senin böyle bir adağın var diye. Bir kimse vefat ettiği zaman arkasına mesela iskat yapılırken bile namaz iskatı yapılıyor, oruç iskatı yapılıyor, zekat iskatı yapılıyor. Ondan sonra e, varsa işte e, adak, kul ve hayvan hakları için iskat yapılıyor. Peki yemin kefareti varsa yemin kefareti o devirle yapılmıyor. Devir, e, mutlaka yemin kefareti varsa, yemini varsa e, mesela diyelim ki e, on fakiri e, bir günde iki defa doyurmak gerekir. Bunlara gücü yetmiyorsa e, bir yemin için on fakire mesela on tane İslam ahlakı ayrı ayrı vermek gerekir. on tane yemini varsa yüz tane İslam ahlak kitabı yüz ayrı fakire vermen gerekir. Yemin kefareti için. Yani onu şeyle e, devirle hallolmuyor. Ama zekat öyle değil. Namaz, zekat, oruç, kul ve hayvan hakları, adak, onları devirle halledebiliyorsun. Yani o borçtur. Borcudur. Yani Allah-u Teala'nın yani şeyde Kur'an-ı Kerim'de farz nasıl bir emirse vacip de öyle bir emirdir. Vacip oluyor, yerine getirmesi gerekiyor. Yerine getirmezse ne olur? Allah rahmet eylesin, hemen bile bir şey söyler. Dövüyorlar adamı diye. Tabii dövecekler orada.
Söz verdin, sözünü yerine getirmedin.
E, e, şeyi varsa, gücü yetiyorsa yapmasın, kendi bilir.
Şimdi ilginç bir sorusu daha var hocam bu adakla alakalı olarak. E, dinleyicimiz diyor ki e, mesela diyor işte yine bir adak adadım. Şu işim olursa dedim. Ama diyor bu defa işim olmadı. Yani e, olma yönünde de ümidim azaldı diyor. Daha olup olmayacağı belli değil ama olmama yönü ağır bastı. Bu durumda diyor ben bu adağı iptal ediyorum desem. <laughs>
Geçmiş olsun. O yok öyle şey. O yok öyle şey. Ha, o adadığı şey aynı şekilde tahakkuk etmesi adak yerine gelmez. Ama e, bir adakta bulundu, şartlı adakta bulundu. O şart tahakkuk etti. Adak yerine geldi, şart tahakkuk etti. Şu işim olursa dedin, şart bir şartla aynı şekilde koydun.
Evet.
Şu işim olursa şunu yapacağım dedin. O işin oldu. Onu yerine getirmen gerekir. Şu işim olursa şunu yapacağım dedin. O işin yerine gelmedi. O şart tahakkuk etmedi. Adak tahakkuk etmez o zaman. Yani iptal etmesine gerek yok.
Yani zaten olmayacaksa o işi olmayacak.
Tabii. Tabii.
Yani adağı yerine getirmen gerekmiyor.
Yani dinleyicimiz şöyle mi diyor, demek istiyor şimdi. Ee, bir iş müracaatında bulunuyor. Sonra ben vazgeçtim, gelmeyeceğim. O öyle değil. Kusura bakma da o öyle değil. Ee, adakta, talakta, alışverişte ağızdan bir defa çıkar. Ağızdan çıkana itibar edilir.
Hmm.
Onun için konuşurken dikkat etmek lazım. Konuşurken dikkat etmek lazım. Efendim ben vazgeçtim ya, öyle söylemedim. O bitti o.
Dinleyicimizin aslında başka bir korkusu var. Galiba o yüzden böyle soruyor. E, şimdi diyor ki belli ki o iş adadığı şey e, sürüncemede kalmış bir şey. E, ya diyor unutursam. Yani uzun bir zaman alacak ya adadığımı unutursam diyor. O zaman ne olacak?
Yazsın bir tarafa. Yazı unutulmaz. Bir tarafa yazsın. Şu tarihte ben şunu adamıştım. Daha henüz tahakkuk etmedi. Bir gün gelir orayı kurcalarken görür onu. Ha, o tahakkuk etti veya etmedi. O zaman tahakkuk ettiğini görürse adağını yerine getirir.
Evet. Her halükarda ben zorlayayım biraz. Yazdı, yazıyı da kaybetti diyelim. Öyle ki unuttu yani hakikaten şeyden çıktı yani.
Unutmak özürdür. O ayrı bir mesele.
O, ama unuttu da sonra yine hatırladı.
Hatırladığı zaman öder.
Kesecek.
Tabii kesecek.
Yani ya da ödeyecek her ne adadıysa.
Kurtuluşu yok yani.
Yani evet, adak önemli o zaman.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de adaklarını yerine getirirler. İbrahim Aleyhisselam oğlunu aynı şekilde hani kurban etmek için adamıştı. Yani orada övülüyor. İbrahim Aleyhisselam o yaptığı iş.
Evet. Bir başka dinleyicimiz de diyor ki üveysilik diye bir şey var mı diyor. Bur burada diyor bir, bir, bir takım insanlar biz üveysiyiz diyerek diyor bazı zikirler falan tarikatmış bunlarınki.
Var. Sahtekardır.
Bazı zikirler falan yapıyorlar diyor.
Sahtekardırlar.
Ee, işte şu kadar salavat okuyacaksın, şu kadar ihlas okuyacaksın. Ee, efendim akşam okumak zorundasın gibi şartları varmış. Ee, manevi alemde bunların bir hocası varmış bir de o ameliyat etmesi gerekiyormuş temizlenebilmen için.
Tabii.
Şimdi üveysilik var. Mesela Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimiz'e bağlıydı ama görmedi. Uzaktan kalben bağlıydı, feyiz alıyordu. O feyiz alıyordu. O derecede olması gerekir. Mesela din büyüklerinden bazıları da vefat etmiş olan e, evliyadan üveysi olarak deniyor buna. Ondan feyiz alıyor. O kabiliyet, o derece olması lazım orayla bağlantı kurabilmesi için. Yani Keban'da aynı şekilde barajdan çıkan e, o elektriği benim alabilmem mümkün değil. Ana trafo, e, ana trafonun dışında tali trafolardan aynı şekilde bana gelmesi gerekir. E, dolayısıyla e, o yaratırken yüksek yaratılmıştır. Üveysilik kelimesi kitaplarda geçtiği için e, ondan sonra bunu kullanan bir sürü sahtekar çıkıyor. Biz de üveysiyiz. Neren üveysiymiş ya? Nasıl bağlantı kuruyorsun? Ha, kursan kursan şeytanla bağlantı kurarsın o kadar. Şeytan da bunları parmağıyla oynatır. Peki efendim şimdi bizim tarikat. Ya tarikattan maksat nedir? İslamiyet'i öğrenmek ve onu hayata geçirmek. E, itikadın doğru değil, düzgün değil. Ondan sonra ne, kim sevilir, kim sevilir onu bilmiyorsun. İlmihal bilgilerini, fıkıh bilgilerini bilmiyorsun. Alışverişin İslamiyet'e uygun değil. Muamelatın İslamiyet'e uygun değil. Namazın, guslün, abdestin, e, e, orucun, zekatın, haccın hiçbirisi aynı şekilde kitaplara uygun değil. E ondan sonra da efendim ben şu kadar zikir yapıyorum. Evet, o zikrin neticesinde bir şeyler olur. O da seni cehenneme götürür. Allah-u Teala korusun.
Bir başka dinleyicimiz de organ bağışı diyor yapılabilir mi diye sormuş.
Organ bağışlanmaz. Niye bağışlanmaz? E, çünkü insanın e, vücudu mal olarak geçmiyor. Mal bağışlanır, mal değil. Ancak insan e, şöyle diyebilir. Ben öldükten sonra organlarımın aynı şekilde diğer ihtiyaçlı olan kimselere verilmesini, verilmesine izin veriyorum demeli. Yoksa bağışlamak, satmak mal için geçerlidir buyuruluyor. Tam İlmihal Saadet-i Ebediye'de var. Ee, bağışlanmaz. Eski organ bağışı diye yerleştirmişler bunu da o bağış şekli, bağış değil. Ama verebilir mi? Verebilir.
Ötenazi uygun mudur dinen?
Uygun değil. Uygun.
Yapılamaz.
Yapılamaz. Bir şey de öyle. Mesela beyin ölümü gerçekte fiş çeki, çekiverelim falan. Fiş çekersen katil olursun.
O da bir nevi ötenazi gibi bir şey.
Ya tabii ötenezi gibi bir şey aynı şekilde. Çünkü
Yani fark, farkı bir tek şahıstan herhalde öbüründen imza alıyorsun, beni öldürebilirsiniz diye.
hı hı,
Öbürü şey baygın yatıyor.
baygın yatıyor. Ama ruh mesela beyinden gelmiş kalpte duruyor. Vücutta duruyor ruh. Çıkmadı. Sen fiş çektiğin zaman ruhu zorla aynı şekilde o, o bedenden uzaklaştırıyorsun. Yani öldürüyorsun. Ölümüne sebebiyet veriyorsun, katil olursun. Caiz değil o.
Yani to,
Ama efendim işte yani yaşıyor mu yaşamıyor mu bazen oluyor bir de.
yani tıbben yapacak bir şey yok.
Hayır, yok. Yok ama ruh o bedende duruyor. Ee, çıkmadı daha.
Onu öyle götürüp gömemezsin. Mümkün değil. Ölüm hadisesi vuku bulmadı. Tamam, vücuda hükmedemiyor ruh. Ama kalpte toplanmış duruyor. Dışarıda konuşmalarda duyuyor, cevap veremiyor, organları kullanamıyor. Hadise ondan ibaret. E peki efendim ama ona ne faydası var? Ya sen sadece dünyadaki faydalarını mı düşünüyorsun? Belki de o orada durmak suretiyle günahlar affoluyordur. Nereden biliyorsun onu? Hayrihi ve şerri min Allah Teala. Bilemezsin ki. Hayırlı bir iş yapmıştır. İman da vardır. Cenab-ı Hak böyle bir rahatsızlık vermiştir. Bu rahatsızlık sebebiyle dünyada günahlarına karşılık e, o e, eziyeti, o cefayı çekiyordur. O eziyeti çekmek suretiyle de günahları affoluyordur. Onu biz bilemeyiz.
Onun e, vakti gelmiş olmuyor mu fişi çekince? Yani onun öleceği vakit gelmiş oluyor. Biz de fişi çekmiş oluyoruz. Bizim suçumuz ne burada?
Katilin suçu ne?
Bilmem.
Katil de aynı mantıkla hareket eder. Ya ölecekti zaten, ben de tetiği çekiverdim diyecek. Adam bıçaklıyor mesela. Ya zaten ölüyordu bu. Ölüyordu. Biz burada şuurlu yapıyoruz. Kendi irademizi onu öldürme yerinde kullanıyoruz.
Evet, o fişi çekince onun öleceğini biliyoruz.
Evet. Dolayısıyla katil oluyoruz.
Tam onun vakti zaten orada gelmiştir ama biz orada o fiili yapmakla suçlu durumdayız.
Bilmiyoruz ki onu. Suçlu durumdayız tabii.
Suç işlemiş oluyoruz yani.
Çünkü onu yaratan bize bu izni vermiyor. Biz de kendi aklımıza göre hareket edemeyiz efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.